Evet gençler, 12. sınıf 2. dönem 2. yazılıya hazırlık videomuzla başlıyoruz. MEB senaryolarından üçüncüsünü referans aldık. Oldukça çok konular olduğu için. Şurada küçük bir hatırlatma yaptık. Yine alkanlarda, alkenlerde veya diğer bileşiklerde eklenen metil grupları, yine metandan dekana kadar olan kapalı ve açık formüllerinde koyduk. Hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz. MEB senaryosunda birinci sorunun sorulma amacı şu. Öğrenci acaba şu hibritleşmeleri hala biliyor mu, bilmiyor mu? Neydi hibritleşme? sp vardı, sp2 vardı, sp3 vardı. Bu ne anlama geliyordu? Hemen yapalım. Örneğin şuradaki karbon için hangi sp hibritleşme türü? Çok basit bir yöntem vardı. Kaç tane tekli bağ yapmış? Yani sigma bağı 1, 2, 3, 4. Ben ES 1'di zaten. P'ye kaç eklenirsem 4 olur? 3. Burada bir 1 var. 3 de buraya yaparsam sp3 4 olur. Yani kısaca burası sp3. Misal şu karbon için yapalım. Sigma bağlar neydi? Tekli bağlar. Bir tekli bağ burada. Burada 3 bağdan sadece birini alıyoruz. Geri kalanlar pi bağ. Yani burada topu topu 2 var. O zaman S1, P'de 1, bu sp hibritleşmesi oldu. Misal şuradaki karbonu yapalım. Bak rahat görün diye şuradaki hidrojeni açıyorum. Bir aşağıya hidrojen koydum. Bir yukarı hidrojen koydum. Şunu açtım. Ne oldu? 1, 2, 3. Bir de şuradaki bağ var. 4. Demek ki S'e yanındaki P'sine 3 koyarsam 4 olur. Bu da sp3 oldu. Hemen buradaki karbona bakalım. Kaç tane tekli bağ var? Bir karbon en fazla 4 bağ yapar. 1, 2, 3, 4. Tamam. Bir bağ. Bir başka birli bağ. Bunlardan sadece birini alıyoruz. Geri kalanlar pi bağ. 3 tane tekli bağ var mı? O zaman sp3 olması için P'ye 2 ekliyoruz. Misal buradaki CH3'ü de açık halde yazalım. 3 tane hidrojen varmış. Bak açık yazdım. Görün diye yapıyorum. Ne oldu? 1, 2, 3, 4. P'ye 3 yazarsam toplamı 4 olur. Hemen şuradakini yapalım. Örneğin bak buradaki hidrojeni açıktan yazıyorum. 1, 2. Bir de bunlardan sadece birini alıyoruz. 3. Hocam P'ye 2 yaparsam toplamı 3 olur. Misal buradakini de yapalım. Buradaki hidrojeni açık yapayım. Rahat görün diye.
1, 2, çok bağ varsa sadece birini alıyoruz. 3. Bu da sp2 oldu. Toplamı 3. Bak S'de 1 var, P'de 2 var. Toplamı 3. Yani 3 tane sigma bağı varmış. Bak şurayı da açıktan yapalım. 1, 2, 3. Hocam 1 tekli bağ, 2 tekli bağ, 3 tekli bağ, 4 tekli bağ. Yani 4 tane sigma bağı varmış. SP. Toplam 4 olması için buraya 3 yazacağız. Hemen devam ediyoruz. Yine burada da ilk yazılıda da sorulduğu gibi VSEPR gösterimleri nasıl? Çok basit bir yöntem göstermiştim. Burada az olan atom azot değil mi? Azot. Yani merkezde bir azotumuz varmış. 3 tane hidrojen gel. Bak merkez azotsa hemen buradaki merkeze geliyoruz. Azotun atom numarası 7. İlk yörünge 2. İkinci yörüngeye kaç kaldı? 5. Beni bu ilgilendiriyor. Diyor ki sen azota 5 tane elektron koy. 1, 2, 3, 4. Yer kalmadı 5. Polarım diye bağırıyor. Hidrojende zaten bir noktası yok muydu? Hidrojen bir nokta, tek noktalar birbiriyle bağ yapıyor. Hidrojen bir nokta, tek bağlar birbirinden bağ yapıyor. Hidrojen bir nokta birbiriyle bağ yapıyor. Niye? Çünkü 3 hidrojen vardı. Bitti. Geometrik şekliyle şundan dolayı bu piramit şeklini alıyor. Üçgen piramit. Eğer bu olmasaydı düzgün üçgen, üçgen ya da düzgün eşkenar üçgen falan diyebilirdik ama bu üçgen piramit yaptı. Hemen karbondioksit. Az olan karbon mu? Merkezde karbon varmış. 2, 4. Bizi 4 ilgilendiriyor. Yani karbon aslında 1, 2, 3, 4. 4'ü de bağ yapacak. Oksijen yukarıdan yapayım. 2, 6. Bizi 6 ilgilendiriyor. Bak şimdi oksijene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekliler bağ yapar. Tekliler bağ yapar. Bak şu tekli şu tekliyle bağ yapsın. Bu tekli de bu tekliyle. İki tane oksijenimiz var. Bir de solun oksijen yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekli bağ yapar, tekli bağ yapar. Bu tekli de bu tekliyle, bu tekli de bu tekliyle. Çok karmaşık oldu. Hemen sadeleştirelim. Hocam merkezde karbon varmış. 2 bağ sağda, 2 bağ da solda varmış. Oksijenleri de yerleştirdik. Dikkat! Yazılılarda ya da YKS denemelerinde ya da YKS'de en çok düşen soru. Şu noktaları koymayı unutuyor. Unutmayın. Şu noktaları koymayı unutmayın yani. Hemen su. Ortada oksijen vardı. 6 taneydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekler bağ yapardı. Hidrojende 1. Hop. Hidrojen var. Hop. Bunlar yine bu doğruyu kırdı. Yoksa böyle dümdüz doğru olacaktı. O yüzden biz buna kırık doğru diyoruz. Bak bu dümdüz. Bu doğru. Nasıl doğru? Düzgün doğru.
Merkez atomda hiçbir elektron bulutu yok ki bunun gibi kırsın bunu. Bir tane daha varmış. CH4. Karbon neydi? Son yörüngesi 4. Yapalım. 1, 2, 3, 4. Her birine hidrojen. Hop tekli tekli bağ yap. Hidrojen bir noktası var. Bunda bir noktası var. Bağlayın. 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 Arkadaşlar bunun şekli düzgün 4 yüzlü. Düzgün 4 yüzlü. Latincesi tetrahedraldir. Burada yine en aşağıda benzer sorular büyük ihtimalle karşımıza gelecek. Hemen bir sonraki sorumuza geçiyoruz ve organik kimyaya geçtik. Öğrenci açık formülleri verilen bileşiklerin kaynama noktasını biliyor. Bak şuradan başlayalım. Şu üçünü nasıl kıyaslayacağız? Gençler zincir uzadıkça kaynama noktası artar. Neden? Önceden 3 karbonu ısıtıyorduk. Şimdi 4 karbonu daha da zor. Sonra 5 karbonu. Yani zincir uzadıkça kaynama noktası artar. 1 büyüktür 2'den büyüktür 3. Bu cepte mi? Cepte. Şimdi sola geçiyoruz. Hepsinin de 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5. Hepsinin karbon sayısı aynı. Ne değişmiş aşağı doğru? 1 dal, 2 dal. Şuna bakın. Dallanma sayısı arttıkça molekül çürüyor. Kaynama noktası düşüyor. Uzun olan kaynama noktası en yüksek. Sonra bir dal oldu. Biraz daha kaynama noktası düştü. Sonra iki dal oldu. Çok çok daha düştü kaynama noktası. Bunlar genellikle sınav sorusu olarak çıkar. Ve YKS nasıl sorar? YKS böyle hepsini eşit sormaz. Araya farklı bir şey sıkıştırır. Çeldirici soru. Bak şurası tam böyle YKS sorusu. Neden? Çocuk çünkü biraz önceki konuyu ezberlemiş. Hocam uzadıkça molekül sayısı işte ne oluyor? Molekül kaynama noktası artıyor. Bir kere şu ikisini kıyaslayabiliriz. Basit. İkisi de düz ve uzamış. O yüzden birin kaynama noktası karbon sayısı daha uzadığı için büyüktür 2'den. Şimdi geldik çeldiriciye. Öğretmenim burada dal yapmış. O zaman burada ne oluyor? Kaynama noktası düşüyor diyecek. SS sınav sorumuz. Gençler burada hidrojen bağı var. Fondan biri var bak. Hidrojen bağı varsa kaynama noktası 140 derece, 160 derece birden yükselebiliyor. O yüzden dallanmaya ya da karbon sayısının küçük olmasına bakmayın. Burada hidrojen bağı var. Hidrojen bağı. O zaman ne oldu? Bu hepsini solladı. 3 büyüktür 1 ve 2'den diyoruz. Kısaca hidrojen bağı varsa söz hidrojen bağının. Hemen geçiyoruz. Bileşiklerin sistematik adlandırılması. Şu büyük resmi göstereyim. Gençler çok basit bir yöntem var. Alkanlarla aynı mantık. Bak altlara da cevapları koydum.
Çıktı da PDF'de de rahatlıkla çalışabilirsiniz. Gençler uzun zinciri her zamanki gibi buluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de OH'umuz var. Yani alkol. 6 hegzan değil miydi? Hegzan. Bir de ol geldi mi? Şu konuma atmayı unutmayın. Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci karbonda olumuz var. Bak herkes bunu unutuyor. Şunun konumuna atmayı unutmayın. Başka ne var? 4'te etil var. Alfabede E. Ve 4'te metil var. Alfabede M. Alfabede E önce gelmiyor mu? O yüzden 4 etil konum attık. Yine 4'te metil olan 2 hegzanol. Hemen bir tane de yapalım. Pekişsin. Hocam uzun zincir 1, 2, 3, 4, 5. Şunu diyebilirsiniz. Hocam niye soldan yapmadık? Solda dallanma daha çok. Bu alkan değil. Bu alkol. Bizi alkol yapan bu değil mi? Bu nereye yakınsa oradan başlıyoruz. Bak bu dahi rakip elektiririr size. O zaman ne yapacağız? Bu 5'ti, pentandı. Pentan ol oldu. Ol'un konumunu atıyoruz. İkinci karbonda ol var. Başka ne var? 3 ve 4. Bak buraya yanlış yazılmış. 3 ve 4'te ikiz kardeşler. Yani di metil var gençler. Bunu da unutmayalım. Hemen aşağıda hocam uzun zincir görünüyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ise pentan ol. Niye? Alkolümüz var. Ama 2 tane ol var. Hocam 2 ve 3'te penta diol, yani ikiz ollarımız var. Bunu unutmayın. Bu biraz fen lisesi düzeyine gidiyor. Şimdi sağ tarafı normalde size anlatmayacaktım adlandırmada ama çok soru geliyor. Özellikle online derslerde DM'den bana en çok soru. Hocam şu primer alkol, sekonder alkol, tersiyer alkol neydi ya diyorsunuz. Buraya koyalım artık netleşsin. Bakın alkol olduğunu buradan anlıyoruz. Bu olun yani ohun bağlı olduğu karbon bu mu? Şimdi iyi bakın. Bu sadece tek bir zincir değil mi? Tek bir zincir. Birinci derece bu primer alkol. Şimdi bakın aynı mantık. Bunun alkol olduğunu buradan anlıyor muyuz? Evet. Bu şu karbona bağlı değil mi? Evet. Olun bağlı olduğu yani ohun bağlı olduğu karbon iki dala ayrılmış mı? Yani ikinci dereceden mi? Sekonder alkol. Bak tekrar geldim. Ohun bağlı olduğu karbon bu değil mi? Kaç dala ayrılmış? 1, 2, 3. 3'e ayrıldığı için buna da tersiyer alkol diyoruz. Adlandırmaya geldiğimiz zaman hocam 3 karbon propandı. Propan, ol geldi o kadar. Hocam bu da izopropandı. İzopropan.
Pan. Ne oldu? Ol geldi. Propan ol. Hocam burada kaç karbon var? Gençler bakın 1, 2, 3 buradan da yapsak 3 karbon. 1, 2, 3 buradan da yapsak 3 karbon. Uzun zincir aynı. Bari şuradan gözümüze daha rahat görsün diye uzun zincir bu. Ne oldu? Propan. Bak. Propan. Neyimiz var? Olumuz var. Propan ol. Hocam birinci karbonda etil, E. Yine birinci karbonda metil var. M. Alfabede E önce geliyor mu? O zaman ne yapacağız? 1 etil, 1 metil, propanol. Hatta şöyle 1 propanol diyelim. Konumda atmış oluruz. Hemen geçiyoruz. Eterlere geldik. Okullarda en çok böyle hocam anlatıyoruz anlatıyoruz ama öğrenciler de anlamıyor. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Küçük bir hatırlatma. Bazen eterin ne olduğunu unutuyorlar genel formülü. Eter. Bak şurada bir simetriklik var. Bak bunda da bir simetriklik var. Solu ve sağ. Siz arkadaşlar şöyle kalsın. Eteror diye kafada kodlayın. Bak ror. R, O, R. Kulaktan ezberleyin. Eteror. Şimdi yaygın adlarını da anlatacağım. Önce sistematik adlarını. Gençler en küçük, şimdi bunların hepsine hep küçük kısmına bakacağız. Metan var, oksijen var. Bak şunun mantığını öğretmiyorlar okullarda. Metan ve oksijen. Kısaca metoksi. Bak şurası metoksi. Metoksiye ne bağlı? Metan bağlı. Bu kurala falan gerek yok. Hocam zincirin kısa olan tarafı sol. Metin var, metan var, oksijen var. Metoksi. Buna ne bağlı? Etan bağlı. Bitti. Hocam kısa olan taraf burası. Metoksi ne bağlı? Propan. Hocam buradan da 2 oluyor. Buradan da 2 oluyor. O zaman ne yapacağız? Bu kez etana oksijen bağlı olduğu için etoksi, etan. Devam edelim. Hocam burada 2 var. Etan. Burada 3 var propan. Kısa olan burası mı? Etoksi, propan. Hocam burada kısa olan sağ taraf bu kez. Hiç fark etmiyor. O zaman buradan diyeceğiz. Metoksi, siklopropan. Hemen bunu da yapalım. Sağ tarafta kısa olan burası mı? Metan ve oksijen var. Metoksi, izopropan. Hocam solda kısa olan var. Metoksi. Bunun adı da siklobutan değil mi? Bu. Peki yaygın isimler ne oluyor? Yaygın isimler daha basit oluyor. Hemen göstereyim. Hocam burada metil var. Burada da metil var. Yani dimetil oldu mu? Dimetil. Büyük resimde eter demiyor muyuz buna? Eter. Yaygın ad dedikleri de bu. Yani hocam dimetil büyüğü resimde ise eter. Bak şimdi burada daha iyi olacak. Hocam burada etil var. Burada da metil var. Alfabede E önce geliyor ya. Yazalım.
Etil, metil, büyük resimle eter. Yaygın ad dedikleri bu. Hemen şuraya bakalım. Hocam burada metil var. Burada propan var. Metil önce, M harfi önce geliyor. Yazdık. Metil. Başka ne vardı? Propil, metil, propil. Büyük resim eter değil mi? Sonra eter ekliyoruz sadece. Aynısı burada. Bak yaptığımız etil değil mi? Etil. Propan, propil değil mi? Propil. Etil yazdım. Propil. Büyük resim eter değil mi? Sonra sadece eter yazıyoruz. Da bunu da yazmayayım. Metil var, siklopropil var. Ne oldu? Metil, siklopropil, eter. Yaygın isimlerde gördüğünüzü okuyorsunuz aslında. Sonra sadece eter ekliyorsunuz. Ve işte bunu ayrı bir çalışma yapı olarak hazırladım gençler. Genel büyük resmi görün diye. Aldehit nedir, keton nedir, karboksilik asit nedir? Küçük bir hatırlatma. Gençler bakın. Şurada bir simetriklik var. Üstten zıplıyoruz. Bak böyle düz gelirken hop üzerinden döndüm. Hangi harf? N. Şöyle kodlayın. Keton. Ketonun N'si. Şunlar da coh. Cohlar asittir. Hatta sirke asidi vardı. Karboksilik asitlerden biridir o. Ya da karınca asidi. Cohlar asittir. Corlar ise esterdir. Küçük bir hatırlatma. Şuradaki H'yi çıkarıp R eklediğimizde aldehit ketona dönüşüyor. Şuradaki H'yi çıkarıp oraya R eklediğimizde de hop estere dönüşüyor. Hemen biz önce bir adlandırmalara bakalım. En yaygın ama en yaygın olanları yaptım. Denemelerde, YKS'de yazılılarda yani kesin bunlar çıkar. En yaygınları bunlar çünkü. Hemen başlıyoruz. Gençler hiç uzun uzun kurala murala gerek yok. Tek karbona biz metan demiyor muyduk? Metan. Sonunda tek başına H varsa aldehit ya. Metan al. Aldehitin alı. Hani alkollere sonra ol ekliyorduk ya. Hemen pekişsin diye. Hatta şunu büyüteyim. Tane tane gidelim. Tekrar söylüyorum. Hocam tek karbon metandı. Aldehit mi? Metanal. Hocam iki karbon var. Bu etandı. Bak tek başına aldehitin H'si var. Etan al. Hemen aşağı geldik. Hocam 2, 3 propandı. Tek başına H var. Aldehitin alı. Propan al. Yaygın isimlere iyi bakın gençler. Form aldehit, asetal aldehit, propional aldehit. Ama bu arada en popüler olan aldehitlerin en küçük birimi. Solunda da H var, sağında da H var. Formaldehittir. Unutmayın. En küçük formu. Kafada öyle kodlayın. En küçük formu formaldehittir. Hemen geldik keton. Bak hop üzerinden zıpladım. En küçük üyesi 1, 2, 3. 3 karbona propan demiyor muyduk? Ketonun 10'unu ekliyoruz sadece.
Nasıl ki burada aldehitin alını eklediğimiz gibi. Propan 10. Dikkat, aseton çok popülerdir yaygın isimlerde çıkar arkadaşlar. Ojeyi silerken kullandığımız aseton işte bu oluyor. 3 karbonlu keton. Ketonların en küçüğü. Bu yaygın isimlerde basit bir yöntem var. Hocam solunda metil var, sağında metil var. Dimetil, büyük resim keton. Ama aseton çok popülerdir. Hemen bir büyüğünü yapalım. Hocam 2, 3, 4 bütan değil miydi? Bu da keton değil mi? Bütanın sonra ketonun onunu ekliyoruz. Hocam etil var, metil var. Büyük resimde keton. Bu da yaygın adıymış. Bir diğer gösterimi. Karboksilik asit. Cohlar asittir. Bir yerde coh gördüyseniz direkt yapıyorduk gençler. Hocam bak şurada coh var. Kaç karbon var? 1. Biz metan demiyor muyduk? Sonra oik asit diyoruz. Bu formik asit, tanıştırayım, karınca asidi. Siz bunu daha çok böyle C, H, coh diye görüyordunuz ya, bu o oluyor işte gençler. Hocam 2 karbon var. Etandı. Etan oik asit. Tanıştırayım, sirke asidi, asetik asit yaygın adı. Mantık oturduysa bak hemen göstereyim. 2, 3 karbon propandı. Propan oik asit. Onu da söyleyeyim. Ama en yaygın isim popüler olan formik asit ve asetik asit. Bunu da unutmayın. Hemen devam ediyoruz. Ester. Bakın cor. Corlar ester. Öğretmenim burada... Bakın burada bir olayımız var. Burada ilk başta sadece esterlerde bu gıcıklık var. Diğer genellemelere uymuyor biraz. Bağlı olan grubu önce söylüyoruz. Metil bağlı mı? Bağlı. Metilin bağlı olduğu bu ana yapıda kaç karbon var? 1. Esterlerin sonra oat eki. Metandı. Metan oat. Kısaca metilin bağlı olduğu ana merkezde metanoat var. Bu biraz karışık olabilir. Pekisinde iki örnek koydum. Metil bağlı mı? Bağlı. Neye bağlı? 2 karbonlu bir şey. Yani etan oata bağlı. Metil bağlı mı? Bağlı. Nereye bağlı? 3 karbonlu. Propandı. Propan oat. Bunu da yaptık. Hemen aşağıda. Gençler esterlerde sorular daha çok YKS'de ve yazılıda esterleşme tepkimesinden çok çıkıyor. Biraz önce şu yukarıda yazdığım var ya, karboksilik asit estere dönüşüyor. İşte buna esterleşme tepkimeleri diyorlar. Çok çok basit bir yöntem var. Şimdi normalde şöyle oluyor. Şu grup alkol bu. Kopuyor, geliyor buraya bağlanıyor. Bu oh da geliyor hidrojenle birleşiyor. Buradan da su çıkıyor.
Ama ben akılda kalsın diye şöyle yapacağım. Doğrusu bu da bu arada. Siz şöyle düşünün. Bu geldi, tak, bu hidrojeni kovdu, yerine geldi. Buradaki hidrojen de buraya geldi. Su oluşmuş gibi düşünün. Sonuçta COH'u COR'a çevirdik mi? Karboksilik asidi estere çevirdik. Aradan da su çıktı. Bak aynı mantık gibi. Akılda kalsın diye söylüyorum. Böyle bilimsel değil de. Şu CH3 geldi. Bu hidrojene bir vurdu. Buradan hidrojene geldi buraya suyu oluşturdu. Bak. Esterleşme dedikleri olay bu arkadaşlar. Burayı tekrar göstereceğim. Burası çok önemli. Yani zor çünkü ezberlettirmek istedikleri kısım burası. Ben ama daha pratik göstereceğim size. Tekrar söylüyorum. Şimdi gerçekte olayı şu. Şurası komple oksijen beraber gelip buraya yapışıyor. O biraz aklınızı karıştırıyor ama olması gerekiyor ama pratik yöntem. Sanki bu CH3 gelmiş buna bir vurmuş. Kovdu bunu. Bu geldi buraya yapıştı, su oluştu. Bu da buraya geldi. CH3 COH'tu. COR oldu. Hocam bu CH3 geldi hidrojeni bir vurdu. CH3 buraya geldi. Hidrojen oradan fırlayıp geldi. Su çıkardı. Bak COR'u oluşturdu. Böyle aklınızda daha iyi kalır. Ama dediğim gibi gerçekte şöyle oksijenle beraber geliyor. O da aynı şey sonuç olarak. Ve son olarak MEP senaryosunda gençler fosil yakıtlar, alternatif yakıtlar nelerdir? Fosil yakıtlar direkt petrol ürünleri. Neydi işte onlar? Kömür, ondan sonra doğal gaz gibi. Sonuçta bunlar dışarıya karbondioksit başka olmak üzere hatta kükürtlü, ondan sonra azotlu gazlar veriyor. Ve küresel ısınmadan tut, havanın kötü olmasına, solunum kaynaklı hastalıklara kadar gidiyor. Alternatif enerji kaynakları ise biz bunlara temiz, yani daha doğrusu Y, N, L, N bilir enerji kaynakları. Tabii ki başında güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, dalga enerjisi oluyor. Sorular nasıl gelebilir? İşte fosil yakıtlara alternatif olan yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir? Ya da bunların zararları nedir? Sağlıktan, çevreden girebilirsiniz. Neden yenilenebilir enerji kaynaklarına dünya henüz geçemiyor? Çünkü kurulum maliyetleri hala yüksek. Teknolojik gelişmesiyle bunların maliyetlerini düşürmeye çalışıyoruz. Burası genel kültür. Ve aşağıda ekstradan VOLKADEMİ ekstra var. Bunlar daha önceden hazırladığımız içerikler. Aşağıda yorumların altında ya da açıklama kısmında bu PDF'in içinden şu linki tıkladığınızda ya da şu an dahi şu kare kodu okutursanız direkt bu video YouTube videosu karşınıza gelecek. Ekstradan bir yazılıya çalışma olacak. Yine adlandırmalarda çok aklınız karışıyor diye bu içeriği hazırladım. Yine kare kodumuz var. Yine linkimiz var. Tıkladığınız zaman gelebilir. Bu görselin Video anlatımını yapmıştık. Burada full böyle adlandırma odaklı. Ne olunca ol oluyor. Bakın çok güzel örneklerimiz de var böyle. Ne olunca eter oluyor. Ketonun hop N'si geliyor. Aldehitin hop H'si geliyor. Karboksilik asit bak cohlar asittir dedik. Hemen oik asit. Esterlerde OAT'ı ekliyorduk. Sınavlarda başarılar gençler. 12. sınıflar. 12 yıllık lise hayatınızın son yazılısı. Şimdiden hepinize hayatta başarılar diliyorum. Umarım üniversiteyi istediğiniz şehirde, istediğiniz bölümde ve istediğiniz üniversitede okursunuz. Görüşmek dileğiyle.